Ukraine, Wartime Diaries, T R T World, Off the Grid, Turkey.
Tüm dünyadan binlerce eser yarıştı. Televizyonculuk alanında en prestijli ödüle T R T ulaştı. Savaşın yıkıcı yüzü en çarpıcı şekliyle gözler önüne serildi.
Under the laws of war.
Çatışmaların sivillerin hayatında yarattığı tahribat tüm dünyaya anlatıldı.
Being protected.
T R T World tarafından hazırlanan ödüllü belgesel serisi Off the Grid'in Ukrayna Savaş Günlükleri bölümü uluslararası bir başarıya imza attı.
Off the Grid follows local and international teams in their search for justice. Wartime Diaries on T R T World.
T R T World'ün belgeseli, Uluslararası Televizyon Sanatları ve Bilimleri Akademisi tarafından verilen Uluslararası Emmy Ödülleri'nin haber ve güncel olaylar kategorisinde binlerce eser arasından ödüle layık görüldü.
Ukraine, Wartime Diaries, T R T World, Off the Grid, Turkey.
Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde düzenlenen törende ödülü, belgeselin yapımcıları Muhsin Ennaimi ve Alexandra Polia aldı.
Perfect. Right here.
T R T Genel Müdür Yardımcısı Ömer Faruk Tanrıverdi, yaşanan gururu T R T Haber ekranlarından paylaştı.
Tabii ki gururluyuz, mutluyuz. Aldığımız bu ödül T R T World'ün esasında T R T Uluslararası Yayınların uluslararası yayıncılık ve habercilikte ulaştığı noktanın ispatıdır. Başta Off the Grid ekibi olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlarımızı kutluyorum.
T R T World Kanal Koordinatörü Bora Bayraktar bu başarının önemini vurguladı.
Bu ödül her şeyden önce e, T R T World'un, T R T'nin, kurumumuzun e, ne kadar e, başarılı olduğunu, e, uluslararası standartlarda yayın yaptığını, uluslararası standartlarda gazetecilik yaptığını e, göstermiş oldu. Yani e, Amerika'da televizyonculuğun en büyük ödülü bu. E, ilk defa bir e, Türk yapımı belgesel bu ödülü kazandı. O açıdan çok gururluyuz.
Belgeseli hazırlayan Muhsin Ennaimi duygularını T R T Haber mikrofonuna anlattı.
Well, when we decided to go, uh, for this documentary, it was not easy because there were a lot of journalists, there were a lot of, uh, danger as well, and, and we didn't know exactly how we're gonna make a difference, uh, how we're gonna make something like, you know, not that, that wasn't being told, uh, already.
Bu belgeseli yapmaya karar verdiğimizde bu kolay olmadı. Çünkü birçok zorluk ve tehlike vardı. Nasıl bir fark yaratacağımızı, henüz söylenmemiş neyi söyleyeceğimizi de bilmiyorduk. Adanmışlık, tutku, sahada azimli çalışmanın karşılığını bugün bu ödülle aldık.
Yapımcılardan Alexandra Polya, film için tüm ekip büyük bir sabır ve özveriyle çalıştıklarını vurguladı.
It's like a mixture of like really good testimonies
En güzel sözleri yansıtmak, en iyi görüntüleri kurgulamak için uğraştık ve sanırım bu jüriye ve halka ulaştı.
the post-production.
Belgeselde Rusya-Ukrayna savaşında sivillerin yaşadıkları anlatıldı.
Under the laws of war.
Rus ordusunun çekilmesiyle birlikte Ukrayna'daki sivillerin hayatlarındaki değişim ekrana taşındı.
Being protected. Off the Grid follows local and Wartime Diaries on T R T World.